Mutlaka ve mutlaka bu ülkeye adaleti getireceğiz. Halktan çaldıkları her şey yine halka dönecek. Zafer bizim olacak. Bunun için doğrul milletim diyorum. Doğrul milletim. Asla başını eğme.
Bu ülkenin her vatandaşı bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır. Ülkesi için gecesini gündüzüne katan, alın teriyle çalışan, bileğinin gücüyle çalışanlar kazanacak. İktidarın görmezden geldiği milyonlar kazanacak bu seçim. Yani hep beraber kazanacağız bu seçimi.
Hep beraber yeter söz milletin diye haykırıyoruz. Tarihin tecelli edeceği gün milletimiz iradesini ortaya koyacaktır. Dünümüzü çalanlara yarınlarımızı asla çaldırtmayacağız.
İktidar güç sahiplerinin lütuflarıyla bir yerden bir yere değişmez, milletin iradesiyle değişir. Biz aşkın bir devlete değil, millete ait olan bir devlete inanıyoruz. Milletin fertlerinin kendisini adadığı değil, millete kendisini adayan bir devlete inanıyoruz. İktidarı bize millet teslim edecek ve biz o iktidarı teslim alacağız.
Bizim yolumuz millet yoludur. Bizim yolumuz Türkiye'nin kurtuluş yoludur. Parolamız vatan, işareti namus, pusulamız devlet, iğnesi millet. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.
Milletin ve tarihin huzurunda sizlere soruyorum. Umutsuzluğu umutla yok etmeye, yandaşlığı liyakat ile değiştirmeye, yeni bir geleceği inşa etmeye hazır mısınız?